Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizler nasılsınız? Şimdi video çekiyoruz. Şimdi gidelim, başlayalım. Fakir. Nasılsın? İyi misin fakir? İyiyim. <clears throat> Şimdi böyle gidelim mi fakir? Evet, gidelim. Tamam, gidiyoruz fakir. Arkadaşlar şimdi buradan gidiyoruz. Gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi gidelim. Gidiyoruz. Arkadaşlar burası çok uzun yerler. Şimdi arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar buraya geçtim. Topraklı yer. Burası topraklı yer arkadaşlar. Şimdi geçelim. Fakir mı? Fakir. Neredesin fakir? Sen şey, evet. Tamam, hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi geldik. Geldiğimiz yer. Arkadaşlar parkur yapacağız şimdi. Yapalım. Atlıyorum arkadaşlar. Bu çok kolaydı arkadaşlar. Çok kolaydı bu. Şimdi arkadaşlar böyle çok kolay değil mi? Evet arkadaşlar, çok kolay. Çok kolay arkadaşlar. Şimdi böyle geldik arkadaşlar. Böyle çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar fakirle zengin bir şey dost. Onlarla yeni tanıştık. Yeni tanıştık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim fakir ve zenginin yanına. Fakir. Arkadaşlar fakirin yanına gidiyoruz. Fakir. Neredesin? Ben seni demeyeyim. Ha tamam, o zaman gel yanıma, tamam. Seni burada bekliyorum. Arkadaşlar fakiri bekliyoruz. Fakiri bekliyorum arkadaşlar.
Fakir şimdi mi olur, bir akşam mı olur arkadaşlar? Arkadaşlar fakir şimdi olur. Şimdi fakir olur arkadaşlar. Hadi fakir gel. Seni bekliyorum. Bir yıl oldu gelmen. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Hadi. Nerede kaldın fakir? Hadi bekleyelim. Aha geldi. Heh, fakir. Sen neredesin? Hadi. Hı. Fakir. Bak. Seninle çok güzel oynayacağım. Arkadaşlar fakir. Herkes çağırmaya gitti. Şimdi biz de böyle gidelim arkadaşlar. Gölge oldu, yağmur yağacak zaten. Yağmur yağdığında çok zor olur arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bakın. Arkadaşlar biz de gidiyoruz böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bir şey diyoruz. Ha. Fakir şimdi gelir mi? Gelir. Gelir fakir şimdi. Fakir hadi gel. Gel fakir. Hah geldi. Arkadaşlar biz bu ne oynayacağız söyleyeyim mi arkadaşlar? Buraya geldik. Buraya şey oynayacağız. Minecraft mı? Yok Minecraft demeyeyim. Şey, parkur. Parkur mu? Evet. Tamam. Şimdi buradan başlıyorum önce ben. Dolan dolan dolan. Dolanıyorum arkadaşlar. Oh, bitir. Bitirdim bura. Sıra sende. Aa, bura yapıyor bura. Oh. Bura yaptın. Bura sen de iyi misin? O kadar iyi olduğunu bilmiyorum bura. Tamam şimdi. Şimdi arkadaşlar. Bura da yaptı. Şimdi buraya yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Bu nasıl yaptığımız çok iyiydi. Mükemmeldi. Bu sen de yaptın. Ha fakir. Fakir gelecek mi? Evet. Fakir. Tepegöz şimdi oglamıştı. <laughs> Evet. Tepegöz küçükken insandı. Şimdi gidiyoruz.
Buraya gidiyoruz. Şimdi bahçeye gidelim. Gidiyoruz, gidiyoruz. Tamam. Bura bizim kenarlarımız. Tamam, yaptık. Şimdi yaptık mı? Yaptık dedik. Tamam. Burayı da bekleyeceğiz arkadaşlar. Buraya da gelir. Buralar parkur yaptık arkadaşlar. Bura nasıldı? İyi miydi? Evet. Şimdi biz de gidiyoruz. Ha. Tamam. Hı. Tamam. Hı. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Mükemmel eşyalar yapıyoruz arkadaşlar. Takip mi ediyorsunuz? Evet. Ama benim şeyi bak arkadaşlar, benim telefonumun yuvarlak şeyi. Ha buydu. Ha, atmayalım arkadaşlar. Atalım. Atmayalım. Atalım. Attık arkadaşlar. Arkadaşlar buraları attık. Evet arkadaşlar, biz attık arkadaşlar. Şimdi bu sen ne güzel heyecanlanmışsın. Ana köpek. Ana köpeğe şey vereyim. Yemek. Yakala, bekle. Yakalasın. Ay yakala. Hayır. Yesin o. Karnı acıktı. <laughs> Acıkmıştı karnı. Karnı acıkmıştı değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? <laughs> Fakir. Aa, fakir sen de mi geldin? Ben de çok mutluydum fakir. Keşke geldi yani. Fakir sen ne yapacaksın ya? Fakir sen ne bir yere gidelim mi? Ha, gidelim fakir. Tamam. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Fakir. Fakir gidiyoruz. Şimdi terliğim çıktı. Evet. Şimdi yapıyoruz. Yapıyoruz arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar şimdi Hadi. Ben çekmiyorum. Ben çekmiyorum. Çekmiyorum ben. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Ne yerdeyiz? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Binada ister mi? Arkadaşlar beni kovalıyor. Şimdi arkadaşlar beni kovaladı. <laughs> Nasıl kovaladı fakir? Arkadaşlar. <laughs> Hani ben kovalayacaktım. Kovalayamadı. <laughs> Aha da geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın. <laughs> Aa, beni mi yakalayamıyor? Yakalayamadım. Şimdi <laughs> arkadaşlar böyle gidiyoruz değil mi? Arkadaşlar buradan dümdüz gidelim. Değil mi? Zaten buraya geldik. Buraya bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok olur. Evet biliyorum. Ha, burası da başka ya. Aha bakın arkadaşlar. Fakir sen de bak. Tam gel çıkalım fakir. Bu. Gel. Şimdi arkadaşlar buralar fakirlik, bir de zengin de geldi. Zengini de gösterelim. Bakın arkadaşlar zengin. Zengin. Minecraft mı oynuyor? Evet zaten ben de Minecraft oynuyorum. Menajer parodileri. Hayır. Evet arkadaşlar. Şimdi. Evet. Şimdi böyle gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Ana yanıma taş geldi arkadaşlar. Atalım. Attık arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Oturalım mı arkadaşlar? Oturalım. Kim şişti? Arkadaşlar bir şişti. Evet arkadaşlar. Bak gene geldi. Onu kim yapıyor? Arkadaşlar. Yapanları döveceğim. Döveceğim arkadaşlar. O kimdi? Birileri yapıyordu biliyorum. Arkadaşlar ben kovalıyorum. Onu çözmem lazım kim yapıyorsa.
Boş ver. Bir de yapsın döverim. Kimse o. Yakalarım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi biz kamera çekiyoruz. Arkadaşlar. Fakir. Baba. Şimdi tasalım değil mi? Böyle yapalım. Yaptık değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar burayı gösterelim mi? Evet. Arkadaşlar gidelim ta Olur Manila. Ha, Alışmanı. Nereye gideceğiz? Tavşanlı. Evet, Tavşanlı arkadaşlar. Bisikletle gitmem lazım ya da arabayla gitmem lazım. Ben araba nasıl süreyim arkadaşlar? Ben miyim şoför? <laughs> Allah Allah. Araba süremem ki ben. Nasıl süreyim arkadaşlar? Siz de söyleyin. Nasıl süreyim? Arkadaşlar fakir. Zengin. Gelin ikiniz karım. İkiniz gelin. Zengin fakir. İkiniz birden yapın. Değil mi? İkiniz birden fakir, zengin. Fakir. Alıştırma. Fakir. Alıştırma yap. Fakir. Bunu uçuralım mı? Bak. Ben uçuracağım. Bakın uçtu arkadaşlar. Fakir uçtu, gördün mü? Zengin. Sen de gördün. Evet. Bu da var karşımda. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Alıyoruz. Şimdi ne oldu, kovalayacak adam? <laughs> Kovalayacak adam. İnandım. İnandım. Şimdi arkadaşlar. Uçalım. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Şimdi.